Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Orso oynuyoruz. Orso tamamen ücretsiz bir oyundur. Ee, bugün sizinle maceralara katılacağız. Ee, size birinci göstereceğim. Bakın. Mesela dur bakalım. Şurada haritalar var, gördünüz mü? beş tane. bir, bir, iki, üç, dört ve beş. Ee, bana yorumlara yazın hangi haritayı seçeyim öbür videomda. Şimdi ben bu haritayı seçeceğim. Şunu. Sonra on kişiyle yapacağım. İsteyenler girsin yani. Akşam gündüz yapacağım böyle. Ve Create bastıracağız. Ve oyunumuza girdik. Şimdi birinci size arabamı tanıtacağım. Arabam gördüğünüz gibi sekiz çarpı sekiz. Gördünüz mü? Burada plaka var. otuz bin euro şey dolara şey edebilirim. Plaka değiştirebilirim. Şimdi başlayalım. Evet, hadi gidelim. Sesim biraz şeye gelebilir çünkü biraz hastayım. Şimdi nereye gidelim? Ee, odunluğa gideceğiz. Petrola gidemem çünkü petrol alamıyorum. Odunluğa gideceğim. Nerede? Burada. Tamam. Ve gidelim. Yorumlara birileri yazmış ki e, P U B G oyna. P U B G oynayacağım ama ona abone olursa. ona abone olursa belki düşüneceğim oynamak için. Bakalım artık. Nereye girdik? Hadi o zaman buna gideceğiz. Odunluğu bırakıyoruz. Şimdi tamamen ücretsiz bir oyundur. Siz de indirebilirsiniz. Çok iyi oyun. Şöyle saptıralım. Offroad oyunu. Online. Tamamen online. Hop, şöyle. Among Us videosu yakında geliyor. Among Us üçüncü bölüm. Brawl Stars da gelecek artık. Yani siz sadece keyfinize bakın. Ben oynuyorum sizin yerinize. Siz de oynayabilirsiniz tabii ki. Şimdi binelim burasına. Binelim şöyle. Tamam. Araba ağır olduğu için yavaş gidiyor. Ama siz öyle bakmayın olduğuna. Bütün her yerini çeker.
Evet, tamam. Yani bu arabayı alırsanız, yani bu kamyonu alırsanız şanslı olacaksınız. Çünkü sizi hiçbir zaman yolda bırakmaz. Hadi bakalım. Şöyle sapalım buradan. Hop, tamam. Çamurun içine girdik. Çık çık çık. Hadi çık. Tamam. Şöyle sapalım gidelim. Hop. Şöyle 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 şöyle. Tamam. Şimdi buradan gidelim. Hadi hop. Çamurları hiç sevmiyorum ya. Hop. Tamam. İç taraftan da göstereyim size nasıl. Böyle oluyor. İç taraftan. Şöyle geçelim. Hop. Tamam. Sap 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 sap. Şöyle tamam. Hop. Şöyle. Neyse çok şey oldu. Tamam. Geçelim burası. Hop tamam. Çok tehlikeli yol var. Buradan düşürseniz çıkamazsınız. Bas. Şurada yazıyor ya. Oraya bastırdığında yeniden başlıyorsunuz oyuna. Mesela bir yere sıkışırsanız, kalırsanız kimse yardım etmezse size. Mesela benim ipim şurada beş metre, gördünüz mü? beş metrelik ipim var mesela benim. Bunu da yükseltebilirsiniz. Mesela altı, yedi ama para vermeniz lazım. Şöyle. Hop. Tamam böyle. O zaman burasını hiç uzatmadan yine öbür yola geçelim. Öbür yola çünkü şey var, bu kolileri bırakacağız. Hadi o zaman. Ve hazır beyler, geldik şu an. Nereye bırakacağız? Hani oraya geldik. Ta orada.
Hop. Şöyle. Bu videonun yani bu videoyu isterseniz seri haline getireyim. Yani ikinci bölümünü çekeyim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Mesela bu video için üç like istiyorum. üç like gelirse bu serinin ikinci bölümü de ya, ikinci bölümünü de yaparım. Şöyle geçelim. Sesim biraz şey geliyor. Hastayım. Ne yapayım artık. Şöyle. Ha, video. Hazır video seyrettim. Mesela şimdi bu yedi bin ya. Mesela onun video seyrederek şey edebilirsiniz. Yükseltebilirsiniz. Ben seyredeceğim şimdi. Ama tabii ki videoyu da durduracağım. Keseceğim yani. Şöyle. Ve tamam. Reklam baktık. Ve gördüğünüz gibi on bine yükseldi bizim para. Accept'e bastırıyoruz. Buradan çıkıyoruz. Evet tamam. Gördüğünüz gibi oyun bu, bu kadardı videomuz. Şimdi şunu açalım azıcık. Umarım umarım videoyu beğenmiştirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna bastırmayı unutmayın. Lütfen kanalıma abone olun. Lütfen like atın. Çok iyi. Hep hemen hemen yani yirmi kişi bir videoya bakıyor. Yani yirmi kişi bir haftada mesela bakıyor benim videoyu. Lütfen bu devam etsin ve kanalıma abone olun. Like atın. Lütfen size diyorum. Neyse. Fazla uzatmadan fazla uzatmadan videoyu kapatalım artık. Kendinize iyi bakın. Sosyal mesafeyi koruyun. Ve güle güle, yani ciao.